Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Bugün on üç Ağustos iki bin on üç günlerden ise Salı arkadaşlar. on üç elli biri gösteriyor şu an saatlerimiz. Hepinize umarım güzel bir, e, hepiniz için umarım güzel bir gün olur arkadaşlar. Gece yaptığımız analizleri şimdi değerlendireceğiz. Bakalım günlük beklentilerimiz ne durumda ve Ee, nasıl bir senaryoyla karşılaştık. Bugün için birazcık gecikme yaşadık. Bunun sebebi de arkadaşlar saat on ikideki verilerden sonra biraz daha e, paritelerin ne yöne doğru gideceğini karar verebilmek oldu aslında. Hem on bir otuz hem on iki verileri. O yüzden kısa bir küçük bir gecikmeyle karşılaştık. E, bu yüzden de kusura bakmayın ama amacımız burada size tam saatinde, yani belirli saatlerde analiz vermekten ziyade en uygun saatlerde en uygun analizleri verebilmek. O yüzden e, bazen böyle gecikme olabiliyor. Şimdi arkadaşlar Euro dolar paritesi için bugün biliyorsunuz gecik, e, gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde bir geri çekilme beklentimiz vardı ve bu geri çekilme beklentimiz nereden de arkadaşlar? otuz üç otuz bir seviyesi günlük kırılma seviyemizde. Gece saat sıfır bir sıfır yedide başlamış olduğumuz ve sonrasında saat ikiye kadar devam eden bir analiz turunda arkadaşlar. Şu seviyenin önemli olduğundan ve kırılma seviyesi olduğunu kabul ederek buranın altında kısa vadeli geri çekilme potansiyelinin biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz demiştik ve otuz iki seksenin de altına inmemiz durumunda hareketin hızlanması için, devam etmesi için otuz iki seksenin de kırılması durumunda otuz iki altmış dört ve otuz iki otuz sekize kadar hareketler bekliyoruz demiştik. Arkadaşlar seksen kırılamadı. Ne otuz üç otuz bir kırıldı ne de seksen kırıldı, görüyorsunuz. O yüzden bu yukarı hareketlerden faydalanmak isteyen arkadaşlar için çok güzel bir take profit noktasıydı. Riski azaltmak adına ki e, gördüğünüz gibi şurada saat on bir on iki arasındaki barda bu seviyeye kadar geldik. Sonrasında küçük yukarı hareketler var ama otuz üç otuz birin üzerinde kalmayı başaramadı. E, hatta şuradaki Fibo seviyesini, yirmi üç nokta altılık Fibo seviyesini destek direnç olarak kabul etti ve e, iki seferde bu seviyelerden bir geri dönüş yaşamaya başladı. Eğer otuz üç otuz bir civarlarının biraz daha altında bir direnç arıyorsanız da o yüzden e, şuradaki otuz üç on altı civarlarındaki desteği de kullanabilirsiniz. O yüzden bu bölgeyi bir aralık olarak belirlemekte artık şu saat itibariyle çok bir büyük bir sakınca yok. Geceli kapanışa kadar en azından şu mavi bölge geçilmediği takdirde geri çekilme beklentisi içerisinde olabiliriz. Ama asıl kırılma noktamız otuz üç otuz bir civarlarıdır. Bunu da e, tekrar söylemiş olalım.
otuz iki seksen kırılırsa yine analizde belirtmiş olduğumuz otuz iki altmış dört ve otuz iki otuz sekiz karşımıza çıkacak. Ee, bu bölgeler önemli olduğunu da tekrar söylemiş olalım arkadaşlar. Bu arada sesin duyulmadığını söyleyen arkadaşlar var. Ses duyulmuyor mu arkadaşlar? Kimisi ses yok diyor, kimisi ses net diyenler var, iyi, güzel diyenler var, normal. Peki arkadaşlar, demek ki bazı arkadaşların internet bağlantısıyla alakalı bir e, sorun şu anda söz konusu. Belki canlı yayın kaydının bittiğinde kesik olan sesler de biraz daha düzelecektir. Peki özetler Euro dolar için bu kadar, ancak şu bölge geçilirse, şu mavi taramış olduğumuz bölgenin üzerinde otuz üç otuz birin üzerinde kalırsak kırk yedi ve yetmiş ikiye doğru, otuz üç yetmiş ikiye doğru hareketlerle karşılaşabiliriz. Aksi takdirde bugün için beklentimiz yine aşağı yönde olacak, onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar sterlin dolar, sterlin dolarda da görmüş olduğunuz gibi e, aşağı doğru hareket beklentimiz vardı bugün ve gece saatlerinde de belirtmiş olduğumuz analizi sizlerle ne paylaşmıştık? E, bugün için tut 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 tut. Bugün ise biraz daha aşağı hareket ihtimalimiz biraz daha artmaya meyilli duruyor ve dün hatırlıyorsanız yüzlük hareketli ortalamayı, sarı, şuradaki sarı hareketli ortalamayı baz almıştık ve altında bir kapanış görmeden aşağı hareket beklemeyeceğiz demiştik ve arkadaşlar kapanışa doğru bakın, gece saat on bir on iki civarlarında bu seviyenin altında bir kapanış yaptı ve açılış itibariyle tekrar arkadaşlar dün elli dört elli sekiz olan desteği de kırmayı başardı ve e, geri çekilme sinyalini bir nebze olsun verdi. E, şimdi burada aslında her şey yolunda gidiyordu. Küçük bir yukarı hareket sonrasında bir geri çekilme devam etti. elli dört kırk olarak belirtmiş olduğumuz hedefe e, ulaştı arkadaşlar. Çünkü elli beş sıfır üçün altında kaldığınız sürece elli dört kırk ilk hedefimizdi. Sonrasında elli dört on altıya kadar geri çekilmenin mümkün olduğundan bahsetmiştik yine gece saatlerinde. Ee, ama arkadaşlar buna gerek kalmadı. Daha doğrusu böyle bir sinyal almadık çünkü kırkın altında kalamadı. Çünkü on bir otuzdaki haberlerle hafif bir yukarı tepkiyle karşılaştık ama trend değiştirici bir hareket değil. Bakın yine ne oldu? iki yüzlük hareketli ortalama dün destekti. Bugün ise çok güzel bir direnç konumunda. O yüzden yüzlük hareketli ortalamayı takip etmek bugün ve yani dün ve bugün için yine sağlıklı bir sinyal olacaktır. Bu bölgeden de çok güzel bir geri çekilmeyle karşılaştık. Ortalama olarak kırk beş pip civarlarında tekrar elli dört kırkına doğru bir hareket var. Ee, az önce bakın kırk ikilere kadar geldik. kırk iki kırk üç civarlarından hafif küçük yedi sekiz piplik bir yukarı tepki verdi. kırklar geçilirse dediğimiz gibi elli dört on altıya kadar harekette karşılaşabiliriz ve artık iki yüzlük yani şuradaki yeşil olan hareketli ortalamamız bizim için destek konumuna gelecektir.
Bugün için elli dört on altıya kadar bir hareket görürsek bence bu seviyeden faydalanılmalı diye düşünüyorum. Bu bölge önemli arkadaşlar. Çünkü zaten alt, bunun da altında şurada maviyle çizmiş olduğumuz ve uzun zamandır e, takip etmiş olduğumuz bölge önemini koruyacak. Şu bölge arkadaşlar, bu bölge kırılmazsa biliyorsunuz e, tekrar yukarı doğru dönüşler gelebilir. O yüzden elli dört on altı ile elli üç doksan üç arasındaki bölge önemli bir direnç. Bu direnci geçemezse yeniden yönünü yukarı çevirebilir. Çünkü uzun, daha doğrusu orta vadede yukarı trend şu an için hala devam ediyor. Ve e, mutlaka ama mutlaka şu bölgenin geçilmesi şart arkadaşlar. Ancak bu bölge geçilir ise, bakın ben bunu biraz daha uzatmakta bir sakınca görmüyorum şu anda. Hatta şu dört saatlik grafiklerde biraz daha kaydıralım. Hala geçerli olduğu için arkadaşlar, daha önce de geçerliydi. O yüzden buralara kadar çekebiliriz. Sadece uzattık arkadaşlar, hiçbir şey yapmadık. Bu mavi bölgenin önemli olduğunu tekrar paylaşmak için. O yüzden elli dört on altı bugün için güzel bir hedef olacaktır. Eğer elli dört kırkın altına inersek küçük bir hareket daha, yaklaşık yirmi beş piplik bir tepkiye daha karşılaşabiliriz sterlin dolar için. Özet olarak gece analizi aynen geçerli. O yüzden e, bir değişiklik yapmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Altına geldiğimiz zaman bin üç yüz kırk bin üç yüz elli aralığı sürekli olarak söylüyoruz arkadaşlar. Geçilmediği takdirde yön aşağı, geçilmediği takdirde yön aşağı diye. Bugün için size çok güzel bir fırsat daha verdi. bin üç yüz kırk birlere kadar bir hareket ve arkasından yüz kırk beş piplik bir düşüşle bin üç yüz yirmi altı elliye kadar geri çekildik. Ve gece saatlerinde yapmış olduğumuz zaten e, analizde yine yerini buldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, bugün içinde bin, bakın tekrar hareketin devamı için zaten bin üç yüz otuz iki elli üçün de altında kalması gerekiyor. Bu durumda bin üç yüz yirmi bir elli üç karşımıza çıkacak olan ilk hedefti. Şu anda bakın e, kırklardan sonra otuz ikilere kadar bir hareket, sonrasında artık tekrar yirmi birlere doğru bir geri çekilmeyle karşılaşma potansiyelimiz şu anda var. Burada bir ara destek var bakın. bin üç yüz yirmi beş nokta elli civarlarında, e, şurayı da kırarsa muhtemelen ilk kısa vadeli hedefine otuz, bin üç yüz yirmi bir elli üçe ulaşacak. Sonrasında bin üç yüz on dört yetmiş üçler karşımıza çıkacak. Bence bugün için bu seviyeye gelirsek çok da affedilmemesi gereken bir seviyedir diye düşünüyorum. E, çünkü burada yüzlük ve iki yüzlük hareketli ortalamalar bizi bekliyor. Bu bölgede bir takılma yaşayabiliriz. bin üç yüz on bin üç yüz beş arasındaki bölgede. O yüzden on dört yetmiş üçler bence güzel bir hedef olacaktır. Eğer yirmi birlerde aşağı doğru geçilirse bunların hepsi küçük küçük e, karlar bırakacak ama toplamda yine Eğer bir aşağı hareket olursa güzel e, tepkiler yakalayabilirsiniz ama orta vadeli bekliyorsanız arkadaşlar dün de söyledik, bin üç yüz elli beşin üzerine stop koymak koşuluyla şu bölgeden geri çekilme beklentisi içerisinde kalmak en mantıklısı olacaktır. <clears throat> Orta vadeli bekliyorsanız zaten bin üç yüz yirmi bir ya da e, bin üç yüz şuradaki yirmi beş civarları sizin için bir hedef olmasın. En azından şu bin üç yüz onlara kadar ilk olarak, sonrasında bin üç yüzlere doğru bir hareket bekleyebilirsiniz. Belki e, orta vadeli beklentimiz de bin üç yüz kırk bin üç yüz elli aralığının altındaki orta vadeli hareket aşağı hareket beklentimiz de hala devam ediyor bu yüzden. Tamamdır. Çünkü dün de arkadaşlar bakın bu seviyeden geri çekilme beklentisi içerisinde olanlar yaklaşık yüz yirmi yedi pip civarlarında bir karla karşılaştı kısa vadede ve bugün içinde arkadaşlar yaklaşık olarak yüz kırk sekiz piplik bir karla karşılaştılar. E daha ne olsun değil mi? bin üç yüz kırk bin üç yüz elli aralığı önemli. Şimdi geliyoruz arkadaşlar dolar T L'ye. Arkadaşlar dolar T L içinde yukarı hareket beklentimiz hala devam ediyor. E, doksan bir ellinin üzerinde yukarı hareketle beraber şu anda doksan iki seksen altı, sonra doksan üç yirmi sekiz civarları hedef konumunda. doksan üç yirmi sekizde kırılırsa ki önemli bir direnç. Bakın şuradaki bölgede geçen haftada bu seviyenin üzerine dört saatlik bir kapanış yapamadı. doksan üç yirmi sekizin üzerine dört saatlik bir kapanışta bizi doksan üç elli altı ve doksan üç doksan ikiye kadar taşıyabilir ilk aşamada. Peki arkadaşlar özetler bu kadar. Şimdi soru cevap bölümüne başlıyoruz ve bu yüzden canlı yayın kaydımızı durduruyoruz.